Arkadaşlar hoca geldi.
Kapatabilir miyiz? Pardon.
Kapıyı
Pardon, oradan biriniz kapıyı kapatabilir miyiz?
şampiyon takım hocası geldi arkadaşlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hocam bir saniye bekletelim lütfen.
Tabii bekliyoruz.
Bak kapandı. Kapandı abi.
Salim mi bekliyoruz?
Kusura bakmayın.
Hazırız Coşkun Beyciğim. Teşekkürler.
Tamamdır. Herkes hazır mı? Buyurun hocam, genel bir maç derlemesiyle başlayalım.
Evet, bugün şampiyonluk yolunda çok önemli bir karşılaşma oynadık. İstanbulspor son haftaların formda takımı. Bize karşı da özellikle zaman zaman kendi yarı sahasında bekledi. Zaman zaman önde baskılara da çıktı. Maçtan önce de bunu düşünüyorduk. Oyunun genelinde çok fazla bir kere rakip ceza sahasına girdik. Burada baktığımız rakamlarda 51 kez rakip ceza sahasına girmişiz. Bu bölümde kendi kalitemizin biraz altında işler yaptık zaman zaman. Yani kendi kalitemizi, oyuncu kalitemizi orada biraz daha bitiriciliğimizi daha doğru yapabilseydik maçı çok erken bir şekilde koparabilirdik. Rakibimize de çok net fırsatlar vermesek de her zaman 1-0 giden maç tehlikeli bir şekilde gidiyordu. Son bölüm özellikle 76. dakika Nikola'nın kırmızı kart görmesi, devamında yaptığımız hamleler orada hemen olumlu olarak bize cevabını verdi. Barış ve Kaan'ın girmesi, devamında Berkan'ın girmesi. 10 kişi kaldıktan sonra da yine rakibe baskılarımızı devam ettirdik, pozisyona girdik. Nelson'un çok kritik bir müdahalesi sonrası attığımız ikinci gol ve bizim için çok değerli bir 3 puan bugün bizle birlikte buradan mutlu bir şekilde ayrılıyoruz. Taraftarımız yine bugün bizim yanımızdaydı. Onlarla birlikte daha güçlüyüz. Cumartesi günü daha da güçlü bir şekilde Sivasspor maçına hazırlanacağız. Ama bugün belki genel özeti maçın üzerimizdeki zaman zaman tabii ki bu şampiyonluk yolunda son maçlar bir baskı da oluşuyor. Bu baskıyı fiziksel olarak ve performans olarak iyi bir şekilde, disiplin olarak iyi bir şekilde aslında uyguladık ama bitiricilikte özellikle rakip yarı sahada, ceza sahasında attığımız şutların hedefi bulması, son pasları doğru veremedik. Burada daha iyi olsaydık bugün daha önemli, daha erken bir skorda ulaşabilirdik.
Atabey.
Aslında tabii ki savunma sadece savunma oyuncularının yapacağı bir şey değil. Takım olarak savunmayı doğru yapmamız gerekiyor. Belki Karagümrük ve Beşiktaş maçına baktığımızda burada iyi bir performans sergileyemedik. Ama son iki maç sizin de dediğiniz gibi çok önemli bir performans sergiledik. Burada savunma oyuncuların kalitesi, gücü, oyununun yanında tabii ki önden başlayan, özellikle hücum presi doğru yapan bir takım olarak zaman zaman bu da yani oyunun belli bölümlerinde ortaya çıkıyor. Bu Şuna göre de değişiyor. İşte karşınızda oynamaya çalışan veya oynamamaya çalışan, yani genelde ikinci yarıya baktığımızda genelde bize karşı rakipler uzun toplarla oynadı. Burada da son Başakşehir maçı 4 tane savunma oyuncusunun %100'lük bir yüzdeyle oynaması. Bugün de büyük ölçüde kafa toplarını almamız, ikinci topları toplamamız, orada Lucas'ın aldığı rol de çok önemli oluyor. O yüzden genel olarak aslında takım olarak iyi savunma yapıyoruz. Savunma oyuncularımızın performansı da yüksek. Onun yanında yani en çok belki ligdeki pozisyona giren takımlardan da biriyiz. Yani burada ikisini de iyi yaptığımızı düşünüyorum. Belki gol sayımız, girdiğimiz pozisyon, rakip ceza sahasında buluşma, gol beklentimiz, yani bunlara baktığımızda gol sayımızın daha da yüksek olması gerekirdi. Bence gol sayımızın altındayız. Yani oynadığımız oyun, hücumda da çok fazla, çok kişiyle hücum ediyoruz. Yani buradaki gol sayımız şu andaki değerlerimize göre biraz daha iyi olması gerekirdi. Yani savunma oyuncuların performansı tamam, hücumdaki oyuncularımızın daha çok gol sayılarına ulaşması gerekirdi. Yani burada 3-4 oyuncunun belki direkt olarak 10 golün üzerine çıkması bizim gibi takımda gerekirdi. Tabii ki yani sezonun birinci maçı da aynı baskıyı hissediyorsunuz. Yani birinci maç Antalya deplasmanına gittik, aynı baskı, yani kazanmak zorundasınız. Galatasaray takımını çalıştırıyorsunuz. Yani Galatasaray takım her maçı kazanmak zorunda bir kere. Yani bu psikolojiyle ben de oyuncularım da aynı şekilde hazırlanıyoruz. Ligin son maçına da çıksak aslında, yani inşallah şampiyonluğu garantilesek, bir sonraki maça çıksak yine kazanmak zorundayız. Yani bu baskı üzerimizde olacak. Önemli olan bu baskıyı doğru bir şekilde yönetebilmek. Ben özellikle bu baskıyı doğru bir şekilde yönettiğimizi düşünüyorum. Takım olarak, oyuncular olarak biz, burada başkanımız, yönetim kurulumuz, yani bütün camia olarak bunu doğru bir şekilde yönetiyoruz. Ve özellikle Beşiktaş maçı sonrası da ben gerçekten yani belki insanlar, daha dışarıdaki insanlar daha çok baskı altındaydı, korkan oldu, ümitsizliğe kapılan oldu ama 3 puan öndeydik. Hep benim söylemim kendi içerisinde, dışarıya da söyledim. Beşiktaş maçından sonra da aynısını söylemiştim. Yani 3 puan olan, önde olan takım biziz. Ligin son 5 haftasına girmiş takım biziz. Aynı şekilde devam edeceğiz. Son 5 maçımızı kazanırsak şampiyon biz oluyoruz diye görüşümü bildirtmiştim. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Yani oyun baskı olacak, hatalar olacak zaman zaman. Yani benim olacak, oyuncularımın olacak, herkesin hataları olacak. Ama önemli olan kendimize güvenmemiz. Galatasaray taraftarı da bize gerçekten bu anlamda hep destek verdi. Hep yani söylediğimiz Mayıslar bizim. Bunun altında hepimiz bunun altına toplandık ve aynı söylemi gerçekleştirdik. Yine Mayısların bizim olduğunu ve şampiyonluğun en büyük adayı olduğumuzu tekrar buradan söylemek istiyorum. Tabii ki daha bitmedi. Her şey lig devam ediyor. Bütün maçlarımızı kazanmak zorundayız. Yani ne olursa olsun bütün maçlarımızı kazanmak zorundayız. Bunun için de aynı ciddiyetle, aynı konsantrasyonla önce cumartesine hazırlanacağız. Daha sonra diğer maçlara. Yani 3 ay önce de, 5 ay önce de, bir sene önce de hepimizin aşağı yukarı, yani sizlerin de bizim de genel olarak herkesin yorumu, yani bu 8+3'ten kimse mutlu değil. Yani kimin mutlu olduğunu da çok bilmiyorum ama alınan karara da bir şekilde saygı duyuyorum. Çünkü kulüpler de bunu istemiyor. Yani büyük bir bölümü. Taraftar bunu istemiyor. Medya bunu istemiyor. Yani kimin istediğini çok merak ediyorum aslında ama yine aynı şekilde bir karar alındı. Bu hocaların söylediği, bütün hocaların ortak buradaki şikayeti tabii ki oyuncu değişikliği özellikle. Yani oyuncu değişikliğinde belki farklı bir şey getirebilirlerdi. Yani devamlı Türk hesabı yapmak bizim için çok zor. Maç öncesi kadro yapmak, hazırlamak bu anlamda çok zor oluyor. Yani bu süreçte bu kuralın olumlu bir getirisi olduğunu düşünmüyorum. Çok fazla olumlu bir getirisi olmadı Türk futbolu için genel olarak baktığımızda. Bundan sonraki süreçte de çok olumlu bir getirisi olacağını düşünmüyorum ama böyle karar verilmiş. Ona da saygı duyacağız. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Evet, yani şu anda tabii ki ilk hedefimiz şampiyonluğa ulaşmak. Ondan sonrası tabii yönetimimizin bileceği iş, Türkiye Futbol Federasyonu ile ilgili birlikte verecekleri karar. Yani ilk hedefimiz şampiyonluğa ulaşmak. Nikola için de tabii oyuna girdi. Aslında oyun da tam onun istediği gibi oyundu. Oyuna sokarken de çok fazla rakip ceza sahasına yakın yerlerde rahat gidiyorduk, rahat giriyorduk. Orada onun kalitesini, orada bitiriciliğini kullanmak istedim ama şanssız bir şekilde top ayağından açtı, tabanını rakibe kaldırdı ve bir kırmızı kart gördü. Tabii ki o da üzgün, biz de üzgünüz. Bilerek yapılmış bir şey değil. Oyun içerisinde olabilecek şeyler. Daha dikkatli olması gerekir tabii ki. Ama bilerek yapmış olduğu bir şey değil. Şanssızlık yani. Bizi sevindiren tabii ki 10 kişi kaldıktan sonra kalan oyuncularımızın 10 kişiyle çok gerçekten olağanüstü mücadele vermeleri, aynı oyunu devam ettirmeleri. Belki 11'e 10'u dışarıdan baktığınızda çok net hissetmediniz. Bu bizim için değerli olan buydu.
Herkese teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Tebrikler hocam.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.